Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün hepinizle beraber ne yapıyoruz? Bugün Stumbule Guys oynuyoruz arkadaşlar. Artık Stumbule Guys e, videolarına başlayacağım arkadaşlar. Şu an like atıp kanalımıza abone olursunuz arkadaşlar. Ve e, şu an adı And Tayden. Ve arkadaşlar bugün iki tane kostüm alacağız arkadaşlar. Bir dükkandan alacağız. Bir de buradan bir kostüm geldi, onu alacağız. Kostümü çark çevireceğiz yani. Kostümlerim bunlar. Yani kostüm çıkardım. Daha beş on dakika oldu. Yani bir saat falan oldu kuralı. Şimdi hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben mağazadaki, yok mağazadaki olmaz. Öncelikle bu ücretsiz olan kostümümüzü açalım. Daha iyi. Özellikle çıkabilir yani. Nereden mi? Efsane mi? Ya hayır. Yemin ederim efsanevi kaçırdım. Tamam. Dükkanda ne geliyor arkadaşlar? Dua edin çok güzel bir şey geldi. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok güzel. Açıyorum. Açtım. Hadi efsane. Efsane var. Hadi hadi. Ya. Allah kahretsin ya. Üf ya. Çok güzel kostümler geldi. Efsanevi kaçırdık. Kostümler şimdi bu oldu. Ben bununla oynayacağım. Bu daha en güzelleri bu ile şu. Bana öyle geldi. Gelin Stumble Guys'ta oynayalım. Altıncı kademedeyim şu an. Buradan yine şuradan bir tane daha kostüm şey alacağız. Bir tane daha. Yine yani bayağı etkinleştirdiğimde bin iki yüz. Bayağı. Brawl Stars'ta bin iki yüz şey bu ya iki yüz elli. Aa, burası daha az ediyor. Bak diyorum çok az diyor arkadaşlar. Brawl Stars'ta üç yüz otuz lira falan ediyor şu an. Burada da otuz lira falan ediyor yani. Değil. Hemen dikkat edelim. Normalde ben birinci olmuştum ama nedense iki tacım olması lazım ama bir tacım var. Oyun haksızlık yapıyor hocam yani. Hop. Uy, çok değişikti. Allah Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Lan adam hile yapıyor hocam.
Wow. Bye bye. Gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Ve bye bye. Birincilik. Bilerek elendim. Arkadaşlar zor ya. Bu oyunun en çok gıcık olduğum şeyi şey ya arkadaşlar. Hep şey aynı parkurları veriyor. Yemin ederim hep aynı parkurlar. Önceki oynadığım hesapta kendi öyleydi. Bu ne hep aynı parkurlar, bıktım ya. Aqua Park bıkmadım da hep bir tane çok zor bir parkur. Al işte. Bir de hep bunu veriyor yani. Hep. Bak hep durmuyor yani. Buradan geçeceğim. Daha bedava gibi geçmek için. Buradan aşağı düşünce daha kolay oluyor ama. Toplar var ama daha kolay oluyor. Biz işte hızlandırmayla hızlandırmayla uğraşıyoruz. Daha ne güzel geçtik işte. Hop. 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 Allah. Hayır. Hayır. Olmaz olmaz. Uy. İyiydi. Hayır. Uy, çok iyi yetiştik. Gördünüz mü? Çok iyi yetiştik. Allah. Neyse burası mı? O zıpla. Zıpla zıpla. Hayır, ikinci ben. İkinci oldum ben. Kardeşim orada zıpla. Evet, zıpla oradan. Oradan gel işte, zıpla. Evet. Ve hepsine yer kalır mı ki? Zıpla orada dursay ne oğlum? Ben nasıl yaptım gör. Lan herkes bitiriyor, siz, siz mi bitiriyor bu bitiriyor. Bay bay bay. Sana bay bay player. Senin kazanman imkansız oğlum. Kazan benim adım. Ve neredeymişiz? Şu anda And Tayden burada. O, o en arkada. Bu oyunda en önde de çıkmak zor ha. Çıkmıştım. Şimdi şu an çıktım. Çıkmıştım beş on beş dakika önce. Ben bu oyunu o aktifim bayağı. Ya bak işte bu parkuru hep getiriyorsun yani. Hep o hiç oynayamıyorum yani. Kazandığım hiç burada hiç kazandım yani. sekiz yani kazanamayacağız.
Kazanayım, benim adım Antti, tamam mı? Bu, bu o zaman bu, bu kanalın adı Bebek olsun. Şaka ya. Lan ne alaka? Lan bu kolay, bu kolay, bu kolay. Bunu her zaman geçerim. Ama bir sonraki o kadar zor ki. Baba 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 baba. Ne gelecek kadar yani zor. Allah. Zıpla. Oha. Geçiyor muyum lan ben? Oğlum geçemem ben. Oğlum geçemem. Kazanmam değil mi ben? Oha. Hiç kendimden bunu beklemem şu an kazanırsam. Aa. İlk defa bitirdim. Yeminle ilk defa. Gel gel. Atla. Atla. O, oğlum civciv civciv. Benim önceki hesabımda bu kostüm vardı. Ulan koş koş. Pokemon. Pokemon. Vurdu. Geldi mi? Pokemon. Ya Pokemon geldi mi? Pokemon. Ya gitti adam ya. Tam gelmişti yemin ederim tam. Şu an yedi dakikadayız. on üç dakikada bitireceğim yani. on dört falan değil. Bu ilk defa oynuyorum. Bilmiyorum bu oyunu, biliyorum da. Çok zor, çok zor oyun. Ay, kolaymış lan. Ya da bu... Aa! Ya şu açılsaydı açacaktım. Yok çok zor. Bir de başka bir kostüm alayım, belki onu bir güzellik getirir. Şunu alayım. Yes bro. Bro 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 bro. Yes bro bro bro. Seçeyim şunu. Kullan. Yes bro. Ama kapalı. Ama kapalı. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Lazer gerçekten kolaymış. Ben yaptım. Lazer gel lan, lazer gel. Çok güzel, çok güzel bir şey geldi. Çok seviyorum. Ben hep bundan geçerim. Bakın nasıl tatlı minik isterim, çok güzel bak. Ha, bura değil. Bura, bura. Oy. Nasıl bura değil. Koşun lan, koşun, koşun. Bura. Şimdi bura.
Adam ya. Bize yeri gösteriyor. Ay. Düştüm la. Abi düştüm. Piu. Piu. Piu, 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 piu. Piu. Piu, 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 piu. Piu. Ay, uy, çok iyi şans getiriyor. Piu. Piu. Evet, evet. Kazanır mıyım? Kazandım ben. Oğlum oralar değil oğlum. İşte olan yerlerden geçiyor işte ya. Ben zor geçtim zaten burayı. Bak öyle işte. Adam yanlış. Biliyorum, bildi. yirmi on altı kişi kaldı. Aquapark verebilir. Aquapark verirse eğleniriz ama. Aquapark'ta böyle gidiyorsunuz. Sonra böyle engellerden zıplıyorsunuz. Sonra hani böyle hani kayarken böyle bir yuvarlak şeyler olur, orada da boşluk olur ya. Onlara geliyorsunuz. Ondan geçtiğinizde de bir yer var. O, o, o yuvarlağın içinden böyle geçiyorsunuz. Sonra bitiyor yani, kazanıyorsunuz. Öyle bir oyun çok güzel. Ben çok seviyorum. İşte bunu sevmiyorum hiç. Çok zor. Bunun özellikle şeyi çok zor ya. Hani böyle geçiyorsun ya, zor. Bu, bu da zor. Burası da çok zor. Ne maçını zor yaparsın anlamıyorum. Lan kayma kayma işte ya, ölürüm. Bunu şans getir bak. Yes yes. Tamam, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Adam öldü. Ben ölmüyorum şu an. Lan nasıl buraya kadar? İşte burası çok zor. Burası... Ah! Lan tam geliyordum be. Uy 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 uy. Lan lan lan. Öldüm öldüm. Ah! Ah! Kazanırız şimdi. Tek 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 tek. Uy, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ama zıplamasaydım ölüyordum. Ah! Koş koş koş. Koş. Koşun. Koşun koş koş. Kaçın. Kaçın. Kazandım be. Yes baby. Yes baby'm. Tam bu turdan sonra, bu oyundan sonra bitiriyoruz ya. Evet. Çevrildi. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Çok kötü bir şey geldi.
İşte şöyle şöyle. Yıkılıyordu değil mi bunlar? Biz bunlardan kaçmaya çalışıyorduk. Yıkılacak birazdan buralar. Bombaları işte bombalar bizi itmeye çalışıyor. Bombalar bir de bunları patlatıyorlar. Bu da var. Elenen kişiler şu an bir. Çok zor. Allah Ekber, Allah Ekber. Yeviril. Polis var mı? Polis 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 bu şeyi patlatma. Hayır, patlayacak patlayacak. Yine patlayacak. Tı tı tı. İşte. Lan öleceğiz öleceğiz. Ay ölüyordum. Hayır hayır. Uy. Dibine bak, patladı. Hayır. Hayır. Lan sağlam. Buraklar. Onun avradını. Kötü bir şey olduğunda. Hayır. Kötü, çok kötü. Bomba. Lan zor kaçıyorum. Hayır. Hayır, patla patla. Patla çabuk. Hayır, çok zor. Çok zor. Arkadaşlar çok zor. altı yedi iki kişi. Eğlenecek. İki kişi daha eğlenecek. Kazandım. Vallahi kazandım. O birinci. Birinci ben oldum. Ekran görüntüsü. Aldım. Birinciyiz. Şeyle. Bir lira altı oldu. Üç milyon üç yüz tane kupa. Çok güzel oldu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Stumbule Guys videolarımızın devamı gelecek. Roblox, Brawl Stars satma videoları, tanıtım videoları. Her şey devam edecek arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve bay bay.